Ramazan ayını en güzel şekilde değerlendirebilmek için bizlere ne tavsiye edersiniz? Ramazan ayını iyi değerlendirebilmek sadece azalarımızla oruç tutmakla olmaz. Orucu azalarla tuttuğumuz gibi aynı zamanda yani midemizle ve ağzımızla tuttuğumuz gibi gözümüzle, kulağımızla, elimizle, ayağımızla, bütün azalarımızla tuttuğumuz zaman o zaman Ramazan'ı değerlendirmiş oluruz. Hele bir de kalbimizle oruç tutacak hale gelebilirsek, kalpteki dünya sevgisinden de kurtulabilirsek, yemek yemediğimiz gibi dünya sevgisine de dalmamayı başarabilirsek, işte o zaman Ramazan hakkıyla değerlendirmiş oluruz. Tüm arkadaşlarımız her yerde iftar programları düzenlemeliler. Sadece evlerde küçük iftarlar değil, belki yollarda daha büyük iftarlar, küçük iftar çadırları gibi fakirlerin de davet edilebildiği ve o bölgedeki arkadaşlarımızın hepsinin katılabildiği 50 kişilik, 100 kişilik, 200 kişilik iftarlar düzenlemeliler. Belirli yerlerde, uygun yerlerde. Bu iftar sofralarında fakirler de olmalı. Akrabalarınız, derslerinize katılan akrabalarınız da olmalı. Akraba grupları, arkadaş grupları, onlar da davet edilmeli. Biraz daha büyük çaplı iftarlarla Ramazan'ı daha güzel değerlendirmeliyiz. Ayrıca her gün teheccüd namazı kılmaya alışmak lazım. Zaten sahura kalkacağız nasip olursa. Hiç olmasa sahura kalkmışken teheccüd kılmaya da kendimizi alıştırmalıyız. Bir 5-10 dakika erken kalkabilsek, hiç olmasa birkaç rekat teheccüd namazı kılabilsek, belki bu şekilde teheccüde de biraz daha alışmış oluruz.
Diğer taraftan her kardeşimiz bir Ramazan kolisi, yardım kolisi, 60-70 liralık bir yardım kolisi hiç olmasa bir fakire verse, normal zekatının dışında, fitresinin dışında, hiç olmasa böyle bir şey de yapsa, fakirleri sevindirsek, bu da Ramazan'ı güzel değerlendirmenin şartlarındandır, gereğindendir. Bunun dışında teravih namazlarına gidilmeli. Teravih namazlarında halkla iç içe olmalıyız. Namazdan önce gidilip camide bazı insanlarla sohbet edilebilir. Namazdan sonra da bazı camiler uygunsa orada çay içilebilir. Bir saat kadar çay içilse, sohbet edilse çok güzel olur. Aslında birçok cami buna uygundur. Bir kardeşimiz bu işle vazifeli olsa, çayı hazırlasa, teravih kılındıktan sonra çay hazır olsa, orada biraz da sohbet edilse, öyle siyasi konulara falan girmeden İslami bir sohbet yapılsa, cami cemaatinden de katılanlar olur, güzel bir atmosfer. Ondan sonra herkes evine gider, yatar. Yani böyle bir adet başlatsak. Bazıları sahura kadar oturuyorlar. Sahuru da yiyip sabah namazını da kılıp yatıyorlar. Fakat bu herkese uygun değil. İşi olmayanlar için uygun olabilir. Fakat işi olanlar sabahleyin işe gidecekler. O yüzden bu çok uygun olmaz. Bir de ağır işlerde çalışan kardeşlerime diyorum ki inşaat gibi, tarımda çalışmak gibi, dökümcülük, eski usul dökümcülük yapan, balyozla, kürekle çalışan ya da buna benzer ağır işler yapan kimselere diyorum ki eğer çok zorda değilseniz Ramazan'da çalışmayın. Patronlara da diyorum ki çok zorda değilseniz işçinizi çalıştırmayın.
Çalışacaklarsa bile onlara tavsiyem mesela sahurda başlasınlar. Saat 10'a 11'e kadar ya da öğlene kadar, 12'ye kadar, dayanabildiği kadar çalışsınlar. O kadar. Öğleden sonra evine gitsinler, istirahat etsinler. Bunu neden belirtiyorum? Çünkü duyuyorum, soruyorlar. Ağır işlerde çalışanlar, hocam oruç tutmasam olmaz mı diyorlar. Çalışmak zorunda mısın ki bu soruyu soruyorsun? Çalışmasan ne olur? Bir ay kadar çalışmaman mümkünse çalışma. Mümkün değilse yarım gün çalışman mümkünse yarım gün çalış. Ve patronlar vicdanlı olmalılar. Oruç tutan işçilerine bu şansı tanımalılar. Eğer cömert bir insan olurlarsa daha da güzel olur. Yarım gün çalıştırırsın ama tam ücret versin. Ne olur yani? Ne olur? Yarım gün çalıştır ama tam ücret ver. Ne olur? Allah sana dükkan verdi, mağaza verdi, patron olmayı nasip etti. Kapında işçiler çalışıyor. Belki sen de dün başka bir yerde çalışan bir işçiydin. Ne olur yani böyle bir iyilik yapsan? Yarım gün çalıştırıp tam gün ücreti versen ne olur yani? Hiç sevaba ihtiyacın yok mu yani? Bunu neden özellikle söylüyorum? Bildiğiniz gibi geçtiğimiz şu son 10 sene yaza denk geldi. Şu anda da havalar sıcak yine. Ama tam değil. Fakat 15-20 gün sonra daha da sıcaklaşacak. Daha da zorlaşacak. Ve bu durumda hemen oruç tutanlar azalıyor. Geçtiğimiz şu son 10 sene yaklaşık oruç tutanlar Türkiye'de azaldı. Ondan öncesinde daha çoktu. Kışa denk geldiği yıllarda daha çoktu. Yaza denk gelince oruç tutanlar azalıyor. Hem günler uzun hem hava sıcak olduğu için. Patronlar eğer bu dediğime dikkat etseydiler, yarım gün çalışma sistemine geçseydiler, o patronlara Allah da yardım ederdi, işçiler de dua ederdi. Yapmadılar.
Eğer çalışmak zorunda değillerse çalışmasınlar. Zorunda iseler yarım gün çalışsınlar. Sahurda başlasın işleri. Zaten sahura kalkıyor işçiler mesela oruç tutuyorsa namazını kılar, işe gider. Öğlene kadar çalışır. Çok fazla zorlanmamış olur. Tam pili bitmişken evine gider yatar. Ramazan'ı güzel değerlendiremez yoksa. Akşama kadar çalışan bir işçi Ramazan'ı nasıl güzel değerlendirebilir ki? Ramazan'da tabii bir de itikaf. Ramazan'ın son 10 gününde inşallah yine camilerde itikafa gireceğiz. Herkes işini gücünü ona göre ayarlasın. Dediğim gibi eğer ayarlayamıyorsa onlar da en azından işten çıktıktan sonra gelirler camiye. Sabaha kadar kalırlar. Sabahleyin camiden işe giderler. Evlerine gitmezler. Onlar da orada kaç saat kaldılarsa o kadar itikafta sayılırlar. İlla da 10 gün kesintisiz kalmak farz değil. Sünnet 10 gündür ama imkanın varsa itikaf 5 dakikada olur. İlla 10 gün üst üste sürekli olması gerekmiyor. Çünkü bu vacip olan bir itikaf değil. Sünnet olan bir itikaf. Dolayısıyla da çıkabilir, tekrar girebilir. Bunda bir mahsur yok. Eğer tam istifade etmek istiyorsa elbette ki izin almalı, 10 gün adam akıllı itikafa çekilmeli. Olamıyorsa, kaç gün olabiliyorsa o kadar, daha da olmuyorsa işten çıkınca camiye gider, camiden tekrar işe gider. Bu şekilde de itikafını yapabildiği kadar yapmış olur. En azından bu sünneti unutturmamış oluruz, ihya etmiş oluruz. <clears throat> Cami cemaatinin de gündemine getirmiş oluruz. Biz bunu aşağı yukarı 15 yıldır cemaat halinde yapıyoruz. Birçok camide, birçok şehirlerde yapıyoruz. Ama hala cami cemaatini bırakın, cami imamlarını, müezzinlerini bile itikafa alıştıramadık ama biz yine yapmaya devam edeceğiz. Bir gün inşallah alışırlar. İmamlar da engel çıkarmaya kalkışmasınlar. Biz itikaf yapacağız. Müftüler engel çıkarmaya kalkmasınlar. Biz itikaf yapacağız.
Bizim derdimiz olay çıkarmak değil. Biz itikaf 15 yıldır yapıyoruz. Bir tane çıt çıkmamıştır camilerde. Biz bu sünneti yaşamak istiyoruz. Ayakta tutmak ve canlandırmak, ihya etmek istiyoruz. Tüm arkadaşlarımız buna da hazırlığını yapmalı. Bunun dışında mesela akraba grupları ile ders yapıyorsunuz. Akrabalarınızla iftar yapın. Akrabalarınızı iftara davet edin. Ders yaptığınız günlerde iftarlı yapın. Her hafta birinin evinde. Ve daha buna benzer faaliyetler düşünün. İnşallah nasip olursa bize böyle bir iftar programı, toplu bir iftar programı düşünüyoruz. Böyle baraj gibi bir yerde. Belki herkese o kadar yemek yapmak zor olabilir, kargaşa olabilir. Belki herkes kendi yemeğini kendi alsın getirsin de diyebiliriz. Sofranı al, yemeğini al gel şeklinde de olabilir. Belki küçük bir şeyler dağıtıp gerisi herkes kendisi karşılasın da diyebiliriz. Bakalım nasıl olacak? Tam belli değil şu anda ama böyle bir şey, böyle ışığı olan bir yerde, baraj gibi uygun bir yerde inşallah yapmayı düşünüyoruz ve gelmek isteyen herkes, yani yalnızca bizim arkadaşlarımız değil, komşuları da gelebilir, akrabaları da gelebilir, yabancı insanlar da gelebilir. Orada işte iftar edilir, Kur'an okunur, ilahi okunur, Ramazan'la ilgili biraz konuşulur, ondan sonra dağılınır. Böyle bir program da şehirlerde yapılabilir. Biz de burada inşallah düşünüyoruz. Ve daha başka şeyler de düşünmeliyiz. Bu Ramazan diğer Ramazanlardan biraz daha canlı, kanlı olsun. Kanlı derken yanlış anlamayın. Lafın gelişi yani canlı kanlı derler ya. Bu Ramazan biraz daha canlı olsun, biraz daha bol faaliyetli olsun, biraz daha hareketli geçsin yani.